Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çınar ile ben ile eve gidiyoruz. Merhaba da Çınar. Merhaba da.
Merhaba.
Neyse arkadaşlar, Çınar maalesef eve gidiyor. Ben tek gideceğim. Görüşürüz Çınar bu arada. Görüşürüz. <laughs> Allahu Ekber Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada polis arabaları falan var. Bakın burası böyle bayağı kaos olmuş yani. Bakın burada Allah Allah Allah, polis var, polis var. Git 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 git, polis var. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, Çınar'la eve giderken bir şey fark ettim. Allah Allah, apartmanda lan kursta sesim duyuldu Allah. Neyse bakın Çınar'la eve giderken şurada Çınar Mobilya diye bir yer gördüm. Reklam değildi. O koltuk güzelmiş, otursam <laughs> mı acaba lan? Ama orada polis var, orada polis var. Neyse git. Araba çalışıyor. Allahu Ekber, araba gelecek. Allahu Ekber. Eve giderken çok tatlı bir kedicik gördüm. Cici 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 kedicik, cici kedicik. Evet. Şöyle yollar gidiyoruz. Burada park var lan. Acaba parkta biraz oynasam mı? Neyse ya da boş verin, boş verin. Biz şimdi şeye gidelim. Şuradaki kısaltmadan gidelim. Böyle öyle koş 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 koş. Tamam. Tamam, şurada harika bir bahçe var. Araba çitlerden tırmansam mı lan? Ayağım sığmıyor. Neyse boş ver. Arkamda çanta var şöyle. Kamera ters görünebilir ama şöyle yapalım. Bakın arkamda çanta var gördüğünüz gibi. O yüzden eve gitmem biraz zor olacak. Kaçarken o parkur da bu arada. Tamam. <laughs> Erkek kuaförü bile var oğlum burada. Koş koş. Allahu Ekber. Arkadaşlar yolda girerken lavabom düşmüş. Neyse ki bir tane abi bana yardım etti. Yoksa çöpün altında kalacaktı lavabo. Hemen bekleyin. Şöyle çantadan bir takacağım ben. Şöyle koyalım telefonu. Arkadaşlar neyse bir şekilde taktık. Tamam. Şöyle koşalım. Biraz biraz koşma zamanı. Ay, şurada biraz dinlenek. Ay, şurada koltuk var mı? Neyse boş ver, dolu. Neyse arkadaşlar, biraz dinlendikten sonra koşa koşa eve gitmeliyim. Çünkü videonun bitmesine 10 saniye kaldı. Buradan gideceğiz zaten. Ve merdivenlerden çıktıktan sonra zile basalım. Like atıp